Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri'nden skandal bir teklif geldi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'ye F-16 tedarikini değerlendirdi. Türkiye'nin F-16 satın alma girişimini önce destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'nden son günlerde karışık sinyaller geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bunun üzerine yaptığı çağrıda, eş zamanlı olarak bu konuda kongrenizden bunu geçirin, beraberce eş zamanlı olarak bu adımları atalım, demişti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller, bakanlık olarak Türkiye'ye uçakların satışını desteklediklerini söyledi. İtiraz eden tarafın kongre olduğunu belirten Miller, şu ifadeleri kullandı: Dışişleri Bakanlığımız, F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye satışını açıkça destekliyor ve itiraz etmiyor. Ancak kongremizin bu konuyu Ankara'nın İsveç'in NATO üyeliğine onay vermesiyle ilişkilendirdiğini hatırlatmak isterim. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi olarak Türkiye'ye F-16 savaş uçaklarının satışını desteklediklerini bildirmişti. Kirby, F-16'ların modernizasyonu programını desteklemeye devam ediyoruz, ifadesini kullanmıştı.